İki tane işimiz bir türlü bitmiyor. Şu anda kırıldı. <laughs> Seneye sezona <laughs> denizdeyiz. on gündür boş boşuna söylemiyorum yani. Halı işi bizden sorulur. Fitil değilmiş bunlar. Araların tamamı doldu. Abi bir geniş zamanda bakalım. Hiç güzelliği önemsemiyoruz. Bugün de tik bakımlarını yapamadık. Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün yine teknemize geldik. Yeni bir iş günü. Eğer planladığımız gibi giderse bugün camların, ön camların fitillerini değiştirmeyi planlıyoruz. İçerideki kameralardaki eski e, duvar halı döşemelerini, daha doğrusu merdivenlerdeki halı döşemelerini sökeceğiz. Onlar halıcıya gidecek. Yenisi kesilip yapıştırılacak. Bugün sadece sökümünü yapabileceğimizi düşünüyorum. Ee, onun haricinde yine bugün Aziz Ustam gelirse üst kat zeminin tik döşemesine başlayacağız. Bu arada tikler çok yüksek fiyatta olduğu için biz yukarıya İreko yapmaya karar verdik. İreko da yine tik gibi dış mekanda kullanılabilen, bu işlerde çalışan bir ağaç. Evet, bugün bunlarla uğraşacağız. Bakalım eğer yine zamanımız kalırsa e, bu üçüncü ya da dördüncü <laughs> söyleyişim oldu. Bu zemindeki tiklerin zımparasını yapıp onları yenileyeceğiz. Umuyorum ki bugün yapabiliriz. Aziz de geldi. <laughs> Biraz tabii evet lüks bir arabayla geliyor.
Mobilyacılarda bu kadar para var mı?
İşte abi tekne mobilyası <laughs> yapanlarda böyle para oluyor ya. Biz de bir taraftan yukarıda önde cam fitillerini değiştireceğiz. Fitil değilmiş bunlar. Buraya bildiğin mastik çekmişler. Gerçi ben de aynısını yapmayı düşünüyordum. Fitilleri söküp güzel sağlam bir mastik çekeyim diye. Onlar da zamanında öyle yapmışlar. Çünkü hala içler ıslak. Bayağı su almıştı içeriye. Sökünce alt tarafı söktüm sen gelmeden önce. Zaten fena ıslaktı burası. Yani bariz bir şekilde suyu buradan aldığımız çok belli. Hiç başka bir şey aramaya gerek yok burası. Yani doğru yoldayız. Arkadaşlar iki tane işimiz bir türlü bitmiyor. Bir bu dolap bitmiyor, bir de şu yerlerin zımparasını gene yapamadık abi. <laughs> Evet Enes, halıları söktüm. Bunları yenileyeceğiz ama çok yoruldum. Soda içip dinlenelim. Baksana.
He, çatlamış abi.
Bu yoktu. Yeni olmuş. Ha.
Zıplandı mı ne oldu? Çünkü yaylandı mı?
İşte bakmazsam böyle oluyor. Ben bu tikler zımparalanacak diye <laughs> on gündür boş boşuna söylemiyorum yani. Bugün de tik bakımlarını yapamadık. dokuzuncu günümüz tik bakımlarıyla giriyoruz videoya ama maalesef gene halledemedik. Yukarıdaki tikler
Kırıldı.
<laughs> şu anda kırıldı. <laughs> Bakalım mı yukarıda? Tiklerin bir kısmı bitti. on numara. Şu anda burası böyle. Buraya zaten oturma grubumuz geliyor. Yarın da ön tarafa devam edeceğiz. Güzel oldu. Yalnız bu saate kadar ne yaptın değil mi? Hiçbir şey yapmadım çünkü çok fazla telefon bilgisayar işi vardı.
Sezona yetişir mi?
Seneye <laughs> sezona denizdeyiz. Yetişir yetişiriz, bir haftaya çıkmış oluruz işin içinden. Bugünlük hoşça kalın. Yarın devam edeceğiz. Cam mastikleri bitti. Enes. Tamamladık onları. Kuruyacaklar. Bu arada yukarıdaki zemin döşemesi de tamamlandı. Bakalım ona da. Ee, bitti tiklerimiz. Bugün kurumasını bekleyeceğiz. Bir kısmı dün kurumuştu. Bir kısmı da bugün kuruyacak. Daha sonra yarından itibaren bunların arasına da mastiklerini çekeceğiz. Bunların arasının dolgusu da tamamlandıktan sonra bir gün kurumaya bırakacağız. Ertesi günde dolgu fazlalıklarını kesip tamamına bir zımpara atacağız. Buradaki işimiz de bitecek. Dolap zaten hallolmuştu. Birkaç sefer yerine alışsın diye geldi gitti dolabımız. Şimdi artık boyası da bittikten sonra dolap da gelecek. Üst kattaki işlerimizi tamamlıyoruz. Harun'a koltuklarımızı gönderdik. Kenar demirlerini koltuk sırtının ileri ve geri aparatıyla uğraşıyor şu anda. Eğer atölyeye gitme şansı bulabilirsek onu da uğraşırken gösteririz. Biz de halımız geldi. İç mekan merdivenlerden söktüğümüz eski halıları yenileyeceğiz. Onlar için birazdan kesim yapacağız. Beraber yapalım. Eski halılarımızı atmadık. Eski halıları şablon olarak kullanacağız. Üzerine serip aynı şekilde keseceğiz. Ve tam yerine jilet gibi inşallah koyacağız diye umut ediyoruz. Evet, iş başa düştü. Halı işi bizden sorulur.
Halı, kilim.
Kilim perde.
Overlok makinesi ayağınıza geldi.
Enes, bir gün daha bitti. Çok yoruldum. Ama bugün verimli geçti. Master kameranın merdivenlerinin ve Kaptan Köşkü'nün zemindeki halı döşemesini bitirdik. Üst katın tik döşemesi tamamlandı. Ön camların mastiklerini düzelttik, değiştirdik. Tikleri gene <laughs> zımparalayamayacağız.
En sonunu bırakacağız herhalde.
Evet, tiklerin zımpara yapmak için bir vakum makinesi getireceğiz. Ee, tozlar denize dökülmesin diye. Zımpara esnasında vakumlayacağız onları, tozunu. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilerleyeceğiz. O yüzden biraz erteledik o işi. Bir de çok fazla giren çıkan oluyor. Tiklere daha da fazla zarar gelmesin diye onları bıraktık. Evet, bunları bitirdikten sonra toparlamaya başlıyoruz. İşte mobilyalarımızın cilası atölyede bitmiş. Onlar gelecek, içeriye monte edeceğiz. Sonra master kameradan yavaş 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 temizleyip eşyaları düze düze artık toparlama aşamasındayız. Yokuşu çıktık, inişe doğru gidiyoruz. Herkese iyi seyirler.
Niye böyle dalgın duruyorsun abi?
Güne nereden başlasak bilemedim. Mobilyacıya mı gitsek, döşemeciye mi gitsek, atölyeye mi gitsek, ne yapsak bilemedim.
Ne yapalım sence?
Bilmiyorum. Karar.
Hadi yola çıkan yolunu bulur diyelim.
O zaman yolda karar verelim.
Hadi bakalım.
Çok düşündük ve döşemeciden başlamaya karar verdik. Bakalım neler oluyor. Duyduk ki çay varmış.
Var abi.
Selamun aleyküm olsun. Hoş bulduk. Ne var ne yok abi?
İyilik çok şükür. Sen nasılsın?
Kolay gelsin. Kolay gelsin Ahmet Usta. Ne yaptınız abi, ne var ne yok?
Bu şekilde hazırladık.
Oy.
Buralar hazır. Ee, şeyle olanlar hazır.
Tutuyorum.
Kumaş olanlar hazır.
Tamam.
Bunda, bunda bir işlem yapacağız.
He, evet.
Burası büyük geldi. Onda bir işlem yapacağız.
Aynen şey yapacağız, kısaltacağız.
Hmm.
Şurayı da düşüttür bari.
İşte o, o öyle olacak.
İki tarafı da. Tamam. Bak şuna kadar güzel olmuş. Gördün mü abi? Şimdi biz sana yeni malzeme getirdik. Şu demir böyle düz devam ediyordu.
Hı hı.
Bu o demire böyle monteydi.
Evet.
O da
Tamam.
o da böyleydi.
Tamam.
Sistem buydu. Biz şimdi ne yaptık? Bunu şunun yanına koyacağız. Şu şekilde.
Burada duruyor ya, oturuyor ya.
Tamam.
Direksiyonda kullanıyor arabayı. Döndü.
Ha, mekanizma var.
Heh, bu sefer iki taraflı yapacak.
Ha, okey.
Oturumda aynısı olacak. Sadece şuradan şöyle bir
Koyacağız.
şunlar deriyi yırtmasın diye. Bu sistem iyidir. Bizim oraya gelmişken götüreceğimiz bir şey varsa arabamız müsait. Balemizi aldık gidiyoruz. <laughs> Kolay gelsin.
Sıradaki durağımız neresi?
Atölyeye uğrayalım. Atölyeye geldik. Burada film kaplamaya başlıyoruz. Ön rüzgarlıkların filmlerini kaplayacağız. Enes gitti. Kendi işimi kendim görüyorum. Bu ön rüzgarlığımız. Bunu da komple film kaplayacağız. Buralar yıpranmış vaziyette delikler. Şu bölgelerdeki gibi minik çatlaklar var. Tabii bu görüntü hoşumuza gitmiyor ve yan kırık camları tamir edip onları film yaptığımız için ayrı durmasın diye bunu da yapacağız. Yaklaşık üç saatlik bir çalışma sonucunda ön rüzgarlığın filmini bitirdik. Biraz zor bir işmiş. Eşyalarımızı yükledik, gidiyoruz. Artık tamamladığımız bir şeyleri monte etme zamanı geldi. Evet, getirdik rüzgarlığımızı. Büyük parçasını monte ettik. Küçükleri de edeceğiz. Farklı bir hava kattı bir anda tekneye.
Çok iyi oldu.
He?
Bayağı iyi durdu.
Değil mi?
Bir de önden bakmanı öneririm.
Şık oldu. Baktın mı önden?
Baktım çok güzel görünüyor.
Dışarıdan daha mı iyi?
Aynen. Önemli olan dış görünüş zaten.
Tamam. Önemli olan <laughs> İç güzelliği önemsemiyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Cam filmi bayağı yordu bizi. Fazla iş yaptırmadı. Neredeyse bütün günümüzü aldı. Ama sonuç güzel oldu. Beğendik. Tekneye bir hava kattı. Yarın görüşürüz. Pasarellamızın tiklerini söktük. Onların bakımı için bir çalışma yapacağız. Çok kötü durumda. Zımparalanacak, yağlanacak fakat şöyle bir detay var tiklerde. Pasarel tiklerinde. Hep karolaj yapılmış aralar. Dolayısıyla bu aralara zımpara, yağ yapamıyoruz. Dolayısıyla bu aralar hep simsiyah kalıyor. Biz de şöyle düşündük.
Bu araları epoksi ile kapatalım. Yine görüntü sabit kalsın, karolaj görüntüsü. Ama aşağısına su geçmeyecek şekilde ve içteki kirlilik gözükmeyecek şekilde kapatalım dedik. Bir deneme yapacağız. Bakalım güzel olursa tamamına devam edeceğiz. Delikleri düz yönde bantlıyorum. Tersten epoksi döktüğümde bu düz yüzey bizim temas yüzeyimiz olmuş olacak. Teknemizin her derde deva ürünü epoksi ile bir şeyler yapalım dedik. Küçük bir renk pigmenti. Bu pigment şeffaf aynı zamanda. Tek damla bayağı etkili çıktı. Şu şekilde. on beş dakika oldu, dondu bile. O yüzden biraz böyle hızlı hareket edip az az karıştırıp yapacağız. Olsun, böyle bir gün ne olacak diye sürprizle beklemekten iyidir.
Renklendirmeyi nasıl yapacağız?
Renklendirmemeye karar verdim ya. Kendi renginde kalsın. Boşlukların dolgusu tamamlandı. Şimdi zımparayla düzelteceğiz. Bak göster istersen. Buralar gayet sert bir şekilde kurudu. Tertemiz oldu. Şimdi zımparalayacağız. Tabii zımparaladığımızda epoksi olan yerler böyle matlaşacak. Ama daha sonra yüzeye yağ sürdüğümüzde de bu şekilde bir camlı flu bir görüntü olacak. Pasarella tiklerimizin arkasını bir daha uğraşmamak adına epoksi ile kapladık, cilaladık. Bu ne denizden ne başka herhangi bir sudan bir daha artık etkilenmeyecek. Her videoda söyleyip ama bir türlü size gösteremediğim tiklerin zımparası bitti. Şu anda gördüğünüz gibi bu hale geldi. Dış havuzluk da böyle tertemiz oldu. Pasarellaların tiklerini atölyede halletmiştik hatırlarsanız. Onları taktık yerine. bir kilo ile bir buçuk kilo civarında bir epoksi tükettik burada. Araların tamamı doldu. Arkası da güzelce kaplanmıştı hatırlarsanız.
Şöyle. Şimdi bunların paslanmazlarını parlatacağız. Ondan sonra genel temizliğimizi yaptıktan sonra bir taraftan döşemelerin, bir taraftan mobilyaların ufak montajlarına başlayacağız. Biz de bu esnada ince temizliğimizi, pasta cilaya gereken yerlerin pasta cilasını, polyester çatlakların jel kot tamiratlarını halledeceğiz. Onun haricinde de paslanmaz çeliklerimizi bir güzel parlatacağız. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazın detayla ilgili. Bazı işler uzun sürüyor. Tahmin ettiğimizden fazla zaman alıyor. Aslına bakarsanız sebebi bizim çok fazla araştırmacı davranmamız. Esasında hemen parasını verirsen halloluyor. E, fakat biz fiyatlarını sorguluyoruz. Bazı şeylerin fiyatları gereksiz pahalı geliyor. Bahsetmiştim sizlere. Bunları da sonraki videolarda fiyatlarıyla beraber mukayeseli olarak anlatacağım. Neden oyalandığımızı, neden bu kadar araştırma yaptığımızı daha iyi anlamış olacaksınız. Sizlere de fikir vermiş olacağız. Havuzlukların aydınlatmaları sürekli düşüyordu. Minik spot aydınlatmalar. Şurada var mesela, bak Enes gösterebilirsen. Bu sürekli düşen hali. Aşağıdaki de bizim kendi yeni yaptığımız hali. Harun onları epoksiden kalıp yapıp kalıplara döktü. Böylelikle artık orada sabit bir şekilde kalacaklar. Hem de daha kibar görünüyorlar. Elektrik tesisatı da bu esnada oksitlenmiş bölgeler vardı. Onları da bu e, minik ledleri değiştirirken fark ettik. Onları da bir güzel hallettik. Şurada mesela Enes bir pano vardı. Su altı lambalarının çalıştığı yerler, bu pano çalışmıyordu. Ben bu panoyu Marmaris'te hallettirememiştim mesela. Marmaris'te iki tane elektrikçi ustamızı çağırmıştım. Abi bir geniş zamanda bakalım, biraz karışık falan demişlerdi. Aslında şimdi Harun anlıyoruz ki tesisat o kadar karmaşık monte edilmiş ve dizayn edilmiş ki neyin ne olduğuyla ilgili vakit harcamak gerekiyor. Muhtemelen onu yapmak istemediler. E, Harun sağ olsun biraz orada uğraştı. Fark ettik ki kondaktörler hep oksitlenmiş. Elektriği zaten iletmiyor. Açsan da kapatsan da esasında kutu bozuk. Bir de arkadaki kabloların bazıları düzensizdi. Onlar da bir güzel düzenlendi. Eline sağlık Harun. Bu monte ettiğimiz bir parça, <laughs> onun fiyatını söyleyebilirim. Tabii ki bilgi verir. dokuz yüz elli T L'ye sigorta kutusunun tamamını aldık.